Burası mı?
Evet efendim.
Kaçıncı kat?
Bıraktığımda bu binaya girdi ama kaçıncı kat olduğunu bilmiyorum.
Tamam. Burada bekleme ama yakınlarda ol. Çıkınca arayacağım.
Peki efendim.
At olsun.
Ekmek parası. Gerisi gelirse seni yapıyorum yargılama beni ya.
Çemkirme lan. Çuvala köpek gibi. Agresif bıdık. Sanki biz Arap şeyhiyiz. Kayınpeder ne desen bugün sokakta.
Olur mu ya? Hacı.
İşlerine verdim lan. Yirmi küsür yıl hesapla.
Şimdi kadına yaşlı erkeğin maaşı sorulmaz ama
Oh, hangi kat olduğundan emin olamamıştım.
Koklaya koklaya buldun beni sonunda.
Yalnız hangi daire olduğunu bilmiyordum. Bütün zillere basa basa aşağı kadar inecektim. Beni içeri davet etmeyecek misin?
Keşke gelmeden telefon etseydin.
Telefonla çok kolay reddediliyor.
Yüzüne ne oldu?
Bugün hain bir saldırıya uğradım.
Nasıl?
E burada mı konuşacağız?
Evin misafir ağırlamak için pek uygun değil. Sen bir dakika burada bekle, ben üstüme bir şeyler alayım, dışarı çıkalım.
Yok yok. Dışarıda olmak istemiyorum haliyle. Sen izin ver lütfen, içeri gireyim.
Kusura bakma, her yer her yerde.
Habersiz gelen benim.
Ev küçük olunca böyle her şey ortada kalıyor.
E sana yetiyorsa
Mecburiyetten tuttum burayı. Biraz paldır küldür oldu o yüzden. Zaten yatmadan yatmaya geliyorum. O yüzden küçüklüğü pek fark etmiyor. Sen bir şey içer misin?
fark etmez. Yani sen ne ikram edersen. Ben seni görmeye geldim.
Biraz riskim olacaktı.
Nikahtan sonra bir yere gidecek misiniz? Balayı falan.
Yok, Erdek'e gideceğiz işte birkaç gün. Ee, Aynur'un ailesini ziyaret edeceğiz.
Anneannemlerin yanına.
Balıkesirli misiniz?
Evet, ya babam hasta biraz. Nikaha gelemeyecekler, o yüzden biz gideceğiz yanlarına.
Geçmiş olsun. Önemli bir şey değildir inşallah.
Yaşlılık hali işte.
Biz daha yüz yüze gelemedik. Yani hep telefonda işte. Şimdi bu vesileyle gideceğiz de tanışacağız nasip olursa.
Benim cebim çalıyor.
Bir şey duymadık.
Ben montum cebine bakayım.
Ben de bir kere gitmiştim Erdek'e. Çok eskiden. Zeynep daha çok küçükken.
Çok güzel. Hele denizi şahane.
Bakıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kuzey Cemreler geldi.
Hoş geldin Gülten Hanım.
Ay asıl sen hoş geldin Kuzey. <laughs> Biz de astrolistler gibi en son mu geldik ne?
Size yakışır. Ben alayım onları.
Gerek yok, ben götürürüm.
Tamam canım. Peki.
Buyurun.
Kapı açmak buna mı kaldı?
Öyle denk geldi. Yani öyle.
Sinir.
Kızım içerideler ya, ayıp olacak ya.
Aman duyarsa duysun Kuzey.
Ya.
Seni daha rahat bir yere taşıyalım.
Yani buralar yanlış anlama ama tek başına yaşayan bir kadın için hiç uygun yerler değil.
Bana bir şey olmaz, merak etme.
Sana uygun bir semtte uygun bir yer bulayım ben. Güzel bir eve yerleştireyim seni.
İstemem. Ben hayatımdan memnunum.
Nasıl veriyorsun buranın kirasını?
Çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Niye merak ediyorsun?
Çünkü seni tanımaya çalışıyorum. Tanımak istiyorum.
Merak edilecek bir şey yok. Benim hayatım seninki kadar renkli değil.
<laughs> Ee, Kuzey'le daha da renkleniyor.
Niye ısrarla beni arıyorsun Barış?
Çünkü seni özledim.
Hayatına yüzlerce kadın girebilir. Niye ben?
Ben...
Sakın yalan söyleme. Sen de tıpkı diğerleri gibi Kuzey yüzünden istiyorsun beni. Tıpkı Ferhat gibi, tıpkı Mori Şevki gibi.
Mori Şevki?
Ben artık kimsenin yemi olmak istemiyorum. Kimse beni parasıyla, gücüyle satın alamayacak. Artık bir korkum kalmadı. Barış, lütfen beni bir daha arama.
Eğer gerçekten kalmamı istemiyorsan giderim. Ama ben seni özledim.
Ben beni özleyecek herkesi çoktan kaybettim. Çok yalan dinledim. Yalanı da yalancıyı da iyi tanırım.
Eğer gitmemi istiyorsan giderim. Ama ben seni özledim. Evde yalnızdım. Başka kimseyi değil seni görmek istedim. Bana direnme.
Her şey nefis, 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 nefis. Vallahi ellerinize sağlık. Aynen.
Afiyet olsun.
Şanslısınız Sami amca.
Ona şanslı demezler, dört ayak üstüne düştün derler.
Estağfurullah. Yalnız çerkez tavuğu, havuç ve kereviz salatası Gülten Hanım'da.
Aa, bir de fava.
Aa, bir de fava. Ellerinize sağlık.
Yalnız kereviz on numara beş yıldız olmuş ya. Diğerleri de öyle. Yani hepsi teker teker. Çok lezizler. Eller öpülesi. Ellerinize sağlık.
Öpersin sen de.
Ay Sami Bey, ne kadar iyi düşündünüz gerçekten. Şerefinize.
Kuzey'in şerefine.
Sağlığınıza.
Eyvallah.
Hoş geldin.
Bugünün şerefine çalacak mısın?
Bak sen.
Hadi lan şu ahir ömrümde ölmeden göreyim bir kere şu sazı çaldığını.